Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizinle makrome ipinden papatya şeklinde anahtarlık yapacağız. İlmeklerimi atıyorum şu an. Daha önceki videolarımda da göstermiştim zaten. 60 santim boyunda 4 tane ip kesiyorum. Ve halkamdan geçirip iplerimi içinden geçiriyorum. Son ilmeğimi de atıyorum. Şimdi güzelce sabitleyeceğiz. Sıkı bir bant kullanın. Örerken kaçabiliyor çünkü. İplerimi 4 tane sola, 4 tane sağa ayırıyorum. Ve örecek olan ipimi hep sabit elimde tutuyorum. İpimizi örerken kaçıyor diyorsunuz. O yüzden bantlıyorlar bazen ama taranabilen bir ip olduğu için bandı çıkardığınızda tiftikleniyor. O yüzden şu şekilde ucuna bir düğüm atsanız ipinizi hiç kaybetmeyeceksiniz. Ben video boyunca size hep aynı şekilde sırası gelen ipime düğüm atacağım. Siz de öyle yaparsanız en azından ipinizi hiç kaybetmeyeceksiniz. İkişer tane düğüm atacağım. Sırası gelen ipliğimi örüyorum ve ikişer tane düğüm atıyorum. Örmüş olduğum ipimi hiç elimden bırakmıyorum. Aynısını yürütüyorum. Sıkıca son düğümümü de attım. Ve şimdi tekrar örecek olan ipimi düğümümü attım belirginleştirmek için. Aynı işlemi uyguluyorum. Her defasında her ipe iki tane düğüm atıyorum. Ve son ipime de iki tane düğümcük atıyorum. Papatya şeklinde olacağı için şöyle tarakla göstereceğim. İkinci sıramda çok hafif bir boşluk bırakıyorum. Yani düğümcüğümü çok fazla sıkmamış oluyorum. Her sıra bitiminde göstermiş olduğum kadar çok küçük bir genişlik bırakıyoruz. Ördükçe modelimiz daha net ortaya çıkacak.
İkinci sıramı da tarakla gösteriyorum size. Şimdi orayı yeteri kadar sıkıştıracağım ve ikinci düğümümü sıkı atacağım. Şimdi diğer sırama başlayacağım. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Yine çok hafif bir gevşeklik bırakıyorum ve gösteriyorum. İkinci düğümümü sıkı atabilirim artık. Şimdi diğer tarafa ayırdığım iplerimi aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Sol tarafta ördüğümde de içten dışa doğru, sağ tarafa geçtiğimde de içten dışa doğru örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sıkı iki düğüm atıyorum. Tekrar kaybetmemem gereken ipe düğüm atıyorum. Yeni başlayan arkadaşlar için en azından bu örgüyü örerken kaybetmemek için çok güzel bir yöntem. O iple işim bittiğinde kesiyorum ucunu. Zaten püskül yapacağız ve yeteri kadarını keseceğiz. Sizin için sıkıntı olmayacaktır. 60 santimden de daha kısa bir ip yapabilirsiniz. Çünkü ben bayağı bir kesmiş oldum. İnternette anahtarlık yapımına girdiğiniz zaman hep aynı modeller çıkıyor. O yüzden papatyayı paylaşmak istedim. Hepsinden farklı olacak. Şimdi düğümümü düzeltiyorum. Oradaki halkamı oluşturdum. Artık doğum günlerinde ve mevlütlerde makrome anahtarlık yapımı oldukça revaçta. Küçük bir kutuya rafyaları dağınık şekilde koyup yaptığınız anahtarlığı içine yerleştirip hediye olarak verebiliyorsunuz. Gerçekten ek gelir olarak hem de Evde çalışmak isteyenler için gerçekten yap sat para kazan. Makrome işi gerçekten hem eğlenceli hem de yapıp satmak isteyenler için bu modelimi paylaşmış oluyorum. Sol taraftaki sırama bir tane daha aynı şekilde sıra geçeceğim. Yeterli görmedim çünkü. Evet, artık yeterli. Bir sıra daha sağ tarafa çalışacağım. Eliniz alışınca yapması çok daha kolay olacak. Kamera altında yapmak biraz uğraştırıyor, evet. Ama normal sakin kafayla yaparken 6 dakikanızı falan alıyor yapmak. Şimdi en baştaki iplerimi birbirine 2 düğüm atacağım sıkıca. 3 de atabilirsiniz. Ben anahtarlığıma taktığım için düzeltmek biraz zor oluyor. Normal bir anahtarlık başlığını örerseniz hareket ettirmek daha kolay olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir ipime karışmadan en başlardaki ipimle 2 ya da 3 tane düğüm oluşturuyorum. Anahtarlığımın anahtar geçilen yere ipim sıkıştığı için ipimi çok düzeltemiyorum. En baş tarafını tabii ki sadece. Normal bir anahtarlığa çalıştığınızda daha rahat edeceksiniz siz. Ben kendi anahtarlığıma çalıştım. Arkadan da aynı şekilde 2 tane düğümcük oluşturuyorum sıkıca. Papatyamı sabitlemek için elimle düzeltip sıkıştırıyorum. Şimdi düğüm işlemine geçeceğiz. Bir 30 santim kadar ya da biraz daha kısa ip keseceğim şimdi. Düğüm tekniğini size göstereceğim. Şimdi burası arkada kalan kısım olacak ve bu şekilde halka oluşturacağım. Ve ipimi sarıp halkanın içinden geçireceğim. Umarım anlatabilmişimdir. İzlerseniz daha net anlayacaksınız şimdi. Arkada bıraktığım, yaptığım halkayı papatyamı düzeltiyorum ve ipimi sıkıca aşağı doğru hiçbir şekilde boşluk kalmadan sarıyorum.
Son attığım düğümümün üzerine sardım. Onun görünmemesi için. Sıkıca saracaksınız ve bıraktığınız hiçbir ip payı kalmayacak. Merak etmeyin. Şimdi göstereceğim. Sıkıca sarıyoruz. Halkanın içinden ipimi geçiriyorum. Ve yukarıdaki bıraktığım payı çekince görmüş olduğunuz gibi gizli bir düğüm oluşuyor. İyice sıkılaştırıyorum. Yukarıdaki payımı kesiyorum. Aşağıdaki payımı kesmeme gerek yok. Zaten taranan tarafa karışacak ve görünmeyecek. Şimdi sabitliyorum ve papatyamı düzeltiyorum. Üzerine isterseniz ütü yapabilirsiniz. Bir bez koyup kolalayabilirsiniz. Ama ben iki tane yaptım ve kolalamaya gerek kalmadı. Düğüm attım, ipleri açtım. Fazlasını kestim ve tarayacağım. Artık anahtarlığımız bitti. Dümdüz altını keseceğim. Siz isterseniz daha kısa, daha uzun ya da farklı bir kesme tekniği uygulayabilirsiniz. Ben düz kesmeyi tercih ettim. Ben ütülemedim, düzleştirmedim, kolalamadım. İki tane yaptım anahtarlık, hiçbir şekilde dağılma olmadı. Sadece tek sorun anahtarlığımın anahtar takılan yere denk gelmiş ve fark etmemişim. O yüzden yukarıdaki ilmeğimi ayıramıyorum. Ama bir sıkıntı olmadı. Sadece dikkat etmeniz için söylüyorum. Rengi çok tatlı gerçekten ipimizin. Son düzeltmeleri yapıyorum ve bitiriyorum artık. Paylaşımlarımızın devamı için sayfama abone olmayı unutmayın.